Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir son dakika deprem haberiyle karşınızdayız. Komşu ülke İran altı virgül dört büyüklüğündeki bir depremle sarsıldı. Aynı bölgedeki altı virgül dört büyüklüğündeki depremden bir dakika sonra altı virgül üç büyüklüğünde ikinci bir deprem daha yaşandı. Tahran Üniversitesi Sismoloji Merkezi depremin merkez üssünü Hürmüzgan eyaletine bağlı Keşim ilçesi olarak açıklarken iki kişi hayatını kaybetti, on yedi kişi ise yaralandı. Depremin yaşandığı fay hattı ise Türkiye'nin doğusuna kadar uzanıyor. İran'ın Hürmüzgan eyaletine bağlı Keşim ilçesinde birer dakika arayla altı virgül dört ve altı virgül üç büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Tahran Üniversitesi Sismoloji Merkezi'nden yapılan açıklamaya göre merkez üssü Hürmüzgan eyaletine bağlı Keşim ilçesi Laft bölgesi olan deprem yerel saatle on beş otuz yedide kaydedildi. Depremin on kilometre derinlikte meydana geldiği belirtildi. Çevre iller ve komşu ülkelerde de hissedilen depremin ardından birçok evde hasar oluştu. Depremde iki kişinin öldüğü, on yedi kişinin ise yaralandığı açıklandı. altı virgül dört ve altı virgül üç büyüklüğündeki depremler Basra Körfezi'nin karşısındaki Birleşik Arap Emirlikleri'nde de hissedildi. Hint Okyanusu'nun Yemen açıklarında ikiye ayrılan dev fay hattı Umman Denizi'nden geçerek İran topraklarına giriyor. İran'ın batısından ilerleyen fay hattı Irak'tan sonra Türkiye'nin doğusunda son buluyor. Türkiye'de Bingöl'e kadar sokulan büyük fay hattı son yıllarda fazlasıyla aktif durumda. Kasım iki bin on yedide Kirmanşah'ta meydana gelen yedi nokta üç büyüklüğündeki depremde beş yüzden fazla insan hayatını kaybetmişti. iki bin on sekizde ise yine Kirmanşah'ta gerçekleşen altı büyüklüğündeki sarsıntı beş ülkede hissedilmişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.